Sevgili dostlarım merhaba, Gaia Tarot'a yeniden hoş geldiniz. Bugün yine hem deste seçmeli hem kolektife yönelik bir açılım yapıyorum. Deste seçemeyenler için birinci desteği niyet ediyorum. Deste seç severler de bir veya ikiden birini tercih edebilirler. İkisi de klasik tarot destesi değil. Konumuzu başlıkta gördünüz zaten. Onunla bir şansınız daha var mı? Buna bakacağımız bir açılım olacak. Destelerimi tanıtayım. Light Seers ya da Işık Kahini destesi Türkçesiyle. Üzerinde beyaz kuşum var. Destem koyu yeşil. İkinci destemde neydi? Mystic Rose Tarot destem. Yani Mistik Güller Tarot destem. Pembeli, yeşilli. Üzerinde de pembe kuşum var. Deste seç severler bir veya ikiden birini tercih edebilirler. Deste seçemeyen dostlarım da birinci desteği izleyebilirler. Açılımım tabii ki zamansız zamana. Başlamadan önce her zaman olduğu gibi güzel yorumlarınız, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olduğunuz için de çok teşekkür ediyorum. Eğer beni severek izliyorsanız da sizi abone olmaya davet ediyorum. Evet, ben daha fazla bekletmeden hemen açılıma geçeyim. Şimdi birinci desteği seçenler ve deste seçemeyen dostlarım hoş geldiniz. Onunla bir şansınız daha var mı? Bir bakalım onun size olan enerjisi nedir acaba? Önce bir bununla başlayalım. Nedir senin beni izleyene enerjin? Hangi enerjidesin? Beni izleyene. Daha fazla karışmak istemedi destem. Peki. Evet, sanki gelmek istese de gelemeyen bir hali var. Öyle görünüyor. Evet, belki keyifli zamanlar yaşadınız. Geçmişte tabii ki bir ilişkiniz olmuş. Belki nişanlı bile olabilirsiniz ama güzel zamanlar, keyifli, eğlenceli vakitler geçirmişsiniz. Bunlar onun dengede olduğu zamanlarmış ya da belki o eski günleri anarak kendisini dengeliyor olabilir. Çünkü burada biraz depresif geldi. Hani hayalinizi kurduğu, hayalinde sizi yaşattığı bir süreçte hatta tam merkeze geldiği için de böyle bir anda bir iletişime geçmek, bir adım atmak niyeti olsa da kılıç onlusuyla bunu yapamıyor. Yani bittiğini düşünüyor artık, ilişkinin tamamen bittiğini, koptuğunu düşünüyor ama eski günleri özlüyor mu? Evet, özlüyor. Yani o günleri düşünerek belki kendisini dengeliyor, öyle söyleyeyim. Bir bakalım doğanın ruhundan ne verecek?
Hangi enerjide size? Dağın ruhu işte, yani bitmiş evet ama engeller de var kılıç onlusu olduğu için. Hani bir dağa çıkmak çok zordur biliyorsunuz. O da çok fazla engel olduğunu düşünüp cesaret edemiyor olabilir, sorunların çözülmeyeceğini, artık her şeyin bittiğini düşünüyor olabilir. Hani sizinle eski günlerin hayalini kursa da ve içinden böyle bir anda böyle hızla bir hamle yapıp belki de koşarak yanınıza gelmek istese de bunu yapamıyor maalesef. Çok engel olduğunu, belki aradan uzun sürede geçmiş olabilir bir kısmınızda ama eski günlerinizi de anıyor, yad ediyor. Enerjisi bu şu anda. Şuraya bir tane alev destesinden de alalım. Evet, yani bakın kafeste hissediyor dedim ya, bir tarafı gelmek istiyor, bir tarafı depresif, hareketsiz. Hani ne kadar özlerse özlesin sanki o adımları atamıyor. Biraz sıkışıp kalmış bir enerjide yani enerjisi bu şekilde geldi. Peki ne düşünüyor bakalım sizinle ilgili ne düşünüyor ve duyguları nedir? Ve niyetine de bakacağız tabii. Düşünce ve duyguların nedir beni izleyenle ilgili olarak? Düşüncelerin ve duyguların nedir beni izleyenle ilgili olarak? Evet, sessizlik, ketumluk. Şimdi bir kere tutkuları var ve bu tutkuyla sizi çağırmak istese de sanki bu sizin enerjiniz böyle merkezde, hani yerinizde, kendi konfor alanınızda sabit görünüyorsunuz. Hani ona bir haber göndermiyorsunuz, bir iletişime geçmiyorsunuz, sessizsiniz, iletişimsizsiniz. Aynen o da o şekilde ama enerjilerinde tutku hakim. Yani size bir başlangıç yapmak, hani Asa Prensi'yle belki bir haber göndermek, çünkü aynı zamanda da elçi kartıdır. Düşüncelerinde ve şeytanla da bir bağımlılık ve tutkusal bir bağımlılıkla çalıştırdığını düşünüyorum. Asa Kraliçesiyle de hani aklınızdaki kişi kadın erkek tabii ki önemli değil. Ateş grubu olabilir Koç, Aslan, Yay ve burada bir de toprak enerjisi var. Boğa, Başak, Oğlak. Bu da sizin enerjiniz gibi görünüyor ama hani burçlar tam tersi de olabilir. Burçlar önemli de değil zaten. Şu anda enerji olarak okuyorum. Cinsiyet de önemli değil. Aranızdaki bu ketumu bozmak istiyor, bir adım atmak istiyor. Hatta belki kendisi adım atamıyorsa bir haber göndermek istiyor ama siz o kadar kendinizi çekmiş, kendinizi o kadar konfor alanınızda kapatmış ve ona o kadar aldırmaz görünüyorsunuz ki sanki bu adımları atamıyor. Yani biraz ürkek ve çekingen. Evet, yani duyguları soruyorum. Tutkuyla birlikte güçlü duygular. Aşk kartını da verdi. Görünmüyor mu? Şöyle yapalım.
Evet, şöyle daha iyi görünecek. Bakın aşk da var, kıskançlık var, kaybetme, tamamen kaybetme ya da kıskançlık değildir de bu bir rekabet hissi. Yani sizin biriyle birlikte olduğunuzu düşündüğü ya da hissettiği, gerçekten böyle biri olabilir ya da olabileceği ihtimaline karşı kurgulayarak böyle bir korku çalıştırmak, bir tedirginlik çalıştırmak ve bir kıskançlığa kapılmak. Aşkla da gerçekten de hani hem gerçek sevgi hem de böyle bedensel, hem ruhsal hem bedensel güçlü istekleri olan biri size karşı. Belki sizin mesela bir dönemi bitirip ona bir adım atmanız gerekiyordur mesela. Engel bu olabilir. Hani sizin bir bağlantınız var. Bu artık her neyse ailevi bağlar da olabilir bu. Ya da bulunduğunuz yerden uzaklaşmak istemiyor da olabilirsiniz. Hani dağın ruhuyla da geldiği için engel belki de bu. Hani sizden bu yüzden ayrı kalmış da olabilir ya da siz bu yüzden kendinizi çekmiş olabilirsiniz. Ya da o arkasını dönüp gitmiştir ama bir dönüşüm umut ettiği, hayal ettiği de bir süreçte. Şimdi bakın gerçekten de bir adım atmak, hani böyle bir hamle yapmak var yani düşünce ve istek olarak var. Tabii yapacak mı ona bakacağız. Ama burada hani emin adımlarla ilerlemek istiyor. Hani öyle bir hamle yapsın ki hani gelip sizi alsın, şuradaki gibi böyle çağırsın, sizi alsın ya da bu işi kotarsın. Çünkü hani değneklerin böyle bir enerjisi vardır. Hani ateş enerjisi tuttuğunu koparır. Ama burada sanki siz biraz böyle umarsız ya da aldırmaz göründüğünüz için ya da sessiz olduğunuz için, artık her neyse iletişimsiz olduğunuz için süreç olması gerekenden daha ağır işliyor. Onun eylemleri yavaşlıyor. Burada tabii bu sizden de kaynaklı olduğu kadar ondan da kaynaklı olabilir. Yani basiretsiz olduğu için, çözüm bulamadığı için de süreci yavaşlatıyordur. Belki biraz tembel bile olabilir yani adım atmaktan çekinen ya da uğraşmak istemeyen ki dağın ruhuyla da hani çok zor, hani o tepeye ben nasıl, o zirveye nasıl çıkacağım diyen bir yapısı var. Hani kiminiz de tembeldir, aklınızdaki kişi kiminiz de basiretsizdir, cesaretsizdir, çok istese de kiminiz de ondan kaynaklı değildir, sizin kendi yaşam biçiminizden kaynaklıdır. Burada bir yavaşlama var ama aşk ve tutkular var yani yoğun sevgi, güçlü duygular var ve bir böyle rekabet hissi, hani bir başkasıyla birlikte misiniz ya da gerçekten de birliktesinizdir. Hani burada bir kaybetme korkusu, bir tedirginlik, bir huzursuzluk da var sizinle ilgili. Sizi düşünüyor mu? Evet, düşünüyor ve duyguları ve düşünceleri de iyi geldi. Peki şimdi bir niyetlerine bakalım sizinle. <clears throat> Nedir niyetlerin? Ne yapmak niyetindesin? Böyle beklemeye devam mı edeceksin? Süreç yavaşlamış. Zaten bu yavaşlamayı sürdürmek isteğinde misin? Yoksa bir adım atmak niyetinde misin beni izleyene? Lara Tarot'lara bir soralım. Nedir niyetlerin?
Evet, biraz daha düşünüp belki dedim ya emin adımlarla ilerlemek, hani akılcı bir yol bulmak, bir çözüm bulmak belki ilk niyeti bu. Papirüs'le evet bir iletişime geçmek, belki mesajlaşmak, hani mesajı, yazılı kağıtları, belgeleri anlatır. Zenginlik, belki maddi açıdan imkansızlıkları var da olabilir. Hani dağın ruhu. Bu yüzden de ona zor geliyordur size adım atmak ama bir geçiş yapmak istiyor yani sizin yanınıza ve bakın aşık. Yani bütün bunları isteme sebebi siz bilseniz de bilmeseniz de hala size duygularının olması, hani niyeti bu, size geçiş yapmak istemek, evet bir iletişime geçmek ama burada mantıklı bir adım. Hani bir süre daha sessiz kalmayı da anlatır bu. Çünkü bir aydınlanması gerekiyor. Çünkü strateji yapacak, hani doğru adımlarla gelmek istediği için. Gelince o zaferi elde etmek istediği için. Böyle bir süreçte yani. Belki de dediğim gibi zenginlik hani onun elde etmesi gereken koşullardır. İlla maddiyat olması gerekmez. Her açıdan zenginlik, belki duygusal açıdan da kendini daha zenginleştirip geleceği de bir süreçte. Yani niyet böyle, geçiş yapmak, yanınıza gelmek niyetinde, hatta iletişime geçmek niyetinde. Bunu niye yapıyor? Aşkla yapıyor yani duygu, tutkuları, sevgisi var. Peki yapacak mı? Hemen Rumi'ye soralım. Rumi'cim, bu kişi bu adımları atacak mı gerçekten beni izleyene? Bu adımları atacak mı beni izleyene? Bu basiretsizlikten çıkıp da bir adım atacak mı? Biraz süreciniz var. Zaten bilgiye de dedim ya, yani biraz bekleyecek. Devam edelim. Olur yani şimdi bakın çarkıfelek şöyle hani geç olur ama kesin olur. Hani sağlam olur, kalıcı olur. O yüzden şöyle söyleyeyim, belli bir süre sonra sizi arayacak bence, iletişime geçecek. Seni arayan alıcını ara dedi. Bir süre sonra evet size bir adım geliyor. Ne zaman olduğuna bakacağım. Hani bir iletişime geçecek gerçekten ama sağlam gelir ve geç de olsa güç olmaz. Yani kesin olur, güven verici olur, kalıcı olur. Mutlaka olur, hani öyle söyleyeyim. Peki ne zaman atar bu adımı? Ne zaman iletişime geçer bu kişi beni izleyenle? Ne zaman iletişime geçer? Ya bir anda bakın yani Knight of Swords, Kılıç Şövalyesi ile bir anda bir eyleme geçebilir. 9. Burada da 9'u gördüm. Tılsım dokuzlusu, <laughs> Dinar dokuzlusu. Burada da tılsım dokuzlusu. Eylül ayı diyeceğim. Yani daha fazla şansını zorlama dedi kartlarım. Zaten Rumi 9 dedi ama ben hani dedim bir de buradan çekelim. Belki daha kısa bir vade yakalarız ama bakın enerji hiç değişmiyor. Dinarların dokuzlusu yani tılsım dokuzlusu burada da yine After Tarot'larda da tılsım dokuzlusu geldi. Yani süreç böyle sevgili dostlarım.
9'lu bir zaman, yani Eylül'ün 9. ay Eylül'dür. Ya da mesela ayın 9'u, 19'u, 29'u diyeyim ben herhangi bir ayın ama biraz zamanı var. Hani hemen önümüzdeki ay değil. Eylül'e kadar diyelim, Eylül'de dahil olmak üzere <clears throat> bir iletişim görünüyor size. Yani bir şansınız daha var mı? Evet, bence var bir şansınız daha. Bir de konuşturalım onu ve ondan sonra ikinci desteme geçeyim ben. Neler söylemek istersin beni izleyenlere? Ne söylemek istersin beni izleyene? Ne söylemek istersin? Kozmos, düşündüğünden çok daha fazlasın, kendi değerini bil. Yani size değer vermediğini falan düşünüyorsanız öyle değil. Hani değerinizi bilin. Onun için çok daha fazlasınız. Tahmin ettiğinizden çok daha fazlasınız. Tutunma, bu duyguyu bırakmak istemiyorum. Yani size tutunmuş biri var ve bu tutunma, tutulma, bağımlı olma duygusunu bırakmak istemiyor. Ölüm, ardımda bıraktıklarımı düşünüyorum. Belki sizden bahsediyor ya da burada ölüm hani bir bitiştir, bir süreçtir biliyorsunuz. Bitirdiği bir süreç var. Bu sizin ilişkiniz olabilir büyük olasılık ve bunları da düşünüyor. Hani zaten dedim ya, geçmişinizi düşünüyor en başta ve bunlarla da avunuyor. Hani o günleri de anıyor. Onları düşünüyor gerçekten. Benlik, yoruldum ama devam etmem gerekiyor. Son bir tane daha alalım. Korku, çiçeklerle çevrili derin bir tünelsin. Yani siz de kendinizi kapatmışsınız ya, biraz ürkek demiştim. Korkusu bundan ileri geliyor olabilir. Çok sessiz, çok iletişimsiz, çok kendinizi çekmişsiniz. Cesaretsizliği diyeyim ben, korkusu demeyeyim de. Tabii ki haklı olarak yapmışsınızdır bunu. Eminim ki çok tavizler vermişsinizdir. Ama karşılığını alamamışsınızdır. Sonunda böyle yapmak zorunda kalmışsınızdır ama gerçekten de onun için değerli ve kıymetlisiniz ve şu anda ürküyor sizden ama yine de hani bir adımı olacak inşallah zamanla diyeyim ben. Hepinize şifa olsun. Dinleyip zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Ve hepinize iyi bayramlar diliyorum. Sevgilerimi yolluyorum. Evet, ikinci destemi seçen dostlarım, bu nilüferler olan pembeli Mystic Rose Tarot destemi ve pembe kuşumu seçen dostlarım. Bakalım sizin aklınızdaki kişiyle bir şansınız daha var mı? Var mı? Önce onun size olan enerjisine bakacağım. Bakalım size hangi enerjide? Hangi enerjidesin beni izleyene?
Yedililerden gidiyoruz. Değnek yedilisi, kılıç yedilisi, tılsım sekizlisi. Biraz sahtekar birinden söz ediyoruz. Ya da geçmişte size yaptığı sahtekarlıkları düşünen biri ve egolu birinden de söz ediyoruz. Değnek kralıyla evet ateş grubu olabilir. Koç, aslan, yay ama kılıç yedilisi olduğu için sanki geçmişte yaptığı, belki tartışmalarınızı, belki mücadelelerinizi ya da geçmişte yaptığı buradaki kılıç yedilisindeki gibi kaçak göçek bir takım şeyler. Yani samimi davranmamış olabilir size, duygularını tam açmamış olabilir, arkanızdan iş çevirmiş olabilir, ortada bırakmış olabilir, yalanlar ya da aldatmış olabilir. Her şeyi yapmış olabilir. Herkes ilişkisine göre alsın. Şu anda bunları düşündüğü ve böyle bir adım atmaktan da çekindiği diyeyim ben, ego yaptığı ve aranızda gerçekten şu anda bir sessizlik var. Böyle bir enerji de geliyor, böyle bir süreçte geliyor. Devam edelim. Bakalım doğanın ruhuna soralım. Hangi enerjide size? Hangi enerjidesin beni dinleyene? Yıldırımın ruhu, yani hüsrana uğramış biri var. Belki de sizin adım atmanızı bekliyordu ama siz bir adım atmadınız. Haklı olarak da atmamışsınızdır mutlaka. Hani bu onda bir hüsran ve de bir nasıl diyeyim acı yaşatmış, hani yani şaşkınlık yaratmış ve olumsuz bir durumu olduğunu, yani artık eskisi gibi ona yaklaşmadığınızı, belki de ondan tamamen gittiğinizi falan düşünüyor şu an. Yani sizin ona yaptığınız karşılık her neyse, hani sessizliktir, ne bileyim yazdıysa cevap vermemektir ya da engellemektir, ne yaptıysanız hani bu onu çok şaşırtmış. Daha önce yapmadığınız bir tavır sergilemişsiniz ve onu tamamen bitirdiğinizi düşünüyor. Hani bunun gelecek günler içinde hüsran olacağını düşünüyor. Hani bundan sonra bizim işimiz çözülmez. Hani bu şekilde gideriz. Sanırım bitti gitti enerjisinde. Öyle söyleyeyim ve aranızda evet bir takım düşmanlıklar, yani bunu o da karşılıklı bence, sadece ondan kaynaklı değil. Düşmanlık ağır bir laf. Hani bir soğuk savaştan söz ediyoruz aranızda, öyle söyleyeyim. Bundan dolayı da kendini geri çekmiş görünüyor ve geçmişin izleri, yani size yaptığı, kılıç yedilisiyle yaptığı, yaşattığı o artık her neyse, hani sahtekarlıklar, siz ne yaşadığınızı biliyorsunuz, onları düşündüğü Belki de mahcup da olduğu, tabii ki bilemem ama burada mesela bakın kendini durduran biri var. Hani adım atamıyor çünkü o özgüveni, o cesareti yok. Hani siz şu anda kozları sanki elinize almışsınız, sessiz kalarak ya da onu engelleyerek ya da ona cevap vermeyerek ve o da dengesini şaşırmış durumda. Bir adım atamıyor çünkü önünü görmüyor. Yani ne yapacağını bilemiyor ve geçmişte yaptıklarını da sorguladığı bir enerjide. Şu anda evet bir ego veya karşılıklı bu sessizlik de ona bir ego savaşı gibi, bir inatlaşma gibi geliyor olabilir. Siz belki de inatlaşmıyorsunuz, gerçekten istemiyorsunuz onu ama o böyle algılıyor, onun enerjisine bakıyorum. Burada artık hani bir güvenli olana sığınma isteği, belki de bir barışma isteği, bilemiyorum ama hani bu karmaşadan bir çıkma, belki yaptıklarından ettiklerinden bir pişmanlık ama bunlara da çok takılmış ve sebebinin de bu olduğunun gayet farkında. Yani sebep kendisi bu duruma gelmenizde, bunların da gayet farkında. Biraz böyle hani dengesinin bozulduğu, çünkü beklemediği hareketler sizden ona, asla peşine düşmemişsiniz dediğim gibi, hani bunlar onu çok şaşırtmış. Ne yapacağını bilemediği bir durumda ve özgüven ve cesareti de yok artık. Hani bu sessizlik sürecinde bir adım atma cesareti de yok. Çünkü neyle karşılaşacağını bilmiyor. Siz tabii ki ona düşman da olabilirsiniz. Yani aranızda hani düşmanlık derken soğuk enerjiler, görüşmemek ve hatta hatta birçoğunuzda da düşmanlıktan söz ediyor olabiliriz. Peki, enerjisi bu şekilde. Cesaretsiz, şaşkın, yaptığını ettiğini düşündüğü, belki de işte inatlaştığı da bir süreçte. Siz bence ona hiç bugüne kadar göstermediğiniz bir yüzünüzü göstermişsiniz. Peki, düşüncelerin ve duyguların nedir? Beni izleyenle ilgili enerjini gördük. Düşüncelerin ve duyguların nedir? Ay yine böyle kılıç beşlisi, ego. Gel gitti geliyor. Yani böyle nasıl söyleyeyim? İnişli çıkışlı yani. Biraz olgun olmayan birinden söz ediyoruz. Bence değnek şövalyesiyle geldiği için evet yani ateş grubu olabilir ama bir tılsım ağırlığı da var. İlk destede de böyle geldi. Kılıç, hava ağırlığı da var. Hani önemli değil burçlar, biliyorsunuz bunları enerji olarak okuyacağım. Şöyle, kendisi biraz genç enerjili ya da yaşı genç olmasa da enerjisi genç birinden söz ediyoruz. Henüz durup oturmamış, böyle duygularının ya da tutkularının peşinden koşan, hani kafasına göre yaşayan biri gibi. Şimdi şu anda mesela ortada bir tılsım onlusu, hani bu bir birlikteliktir, barışmaktır, maddi manevi bir birliktelik oluşturmaktır. Böyle bir düşünce var kafasında. Fakat bu konuda da gelgitli geliyor ve biraz da ego yaptığı için de bence hani bu konudan uzak duruyor, öyle söyleyeyim. İki kişi arasında da kalmış olabilir. Biri anne enerjisi, biri siz. Mesela böyle de olabilir.
Biraz kafasının karıştığı, iki kişi arasında gidip geldiği ya da hayatında başka biri vardır. Kadın erkek önemli değil, enerji olarak okuyorum. Hayatında başka biri vardır. Bu sizinle onun arasında gidip geldiği ya da aileden biriyle sizin aranızda gidip geldiği bir süreçte. Şu anda bir güven sıkıntısı var zaten. Belki sizi aldattı mesela, siz bunu biliyorsunuz. O kişiyle, aldattığı kişiyle sizin aranızda kalmış gibi. Böyle bir durum yok diyorsanız ailesinden biridir. Ya da hani ilişkinize karşı çıkan ya da uzun süredir görüşmüyorsanız hani hayatına biri girmiştir. Onunla sizin aranızda kalmış gibi. Burada sanki böyle bir şefkatinize sığınmak gibi bir istek var ama tam ortada da kızgınlık ve öfke. Yani bu desteği seçenlerde ağır enerjiler var gerçekten. Düşmanlık, öfke, birbirini incitme, kırma. Hani bilmiyorum, bu kadar ağır şeyler yaşamadıysanız birinci desteği izleyebilirsiniz. Düşünce ve duygulara bakıyoruz. Merakta yani, sizi merak ediyor tabii ki. Ve sizi kaybettiğini de düşünüyor sanki. Ya da kendi hayatında sizin ilişkinize engel olan biri varsa, aileden veya bir başka biri, ondan mesela uzaklaşması gerektiğini düşünüyor. Sizinle birlikte olabilmesi için bu şart. Hani siz ancak o zaman belki ona şefkatle kabul edersiniz ya da sevecen bir tavır gösterirsiniz. Çünkü burada bir güven sıkıntısı var. Yani sizin güveninizi kaybetmiş birinden söz ediyorum. Hatta öfkenizi çekmiş, sizi kızdırmış, sizi incitmiş birinden söz ediyorum. Belki bir aile birliği içindeydiniz siz. Sizinle evliyken hani bir başkasına da gitmiş olabilir. Herkes durumuna göre alsın. Biliyorsanız alın, kabul edin bunu. Bilmiyorsanız böyle bir şey yoktur zaten. Olanlar için söylüyorum. Hadi bu da sizi çok öfkelendirmiştir. Şu an yine hala tutkularıyla yaşayan, böyle lay lay lom yaşayan bir hali var ama bir taraftan da sizi merak ediyor. Yani sizin ne durumda olduğunuz, sizinle ilgili bilgi almaya çalışmak, hala ona öfkeli misiniz? Acaba size gelse hani ona şefkat mi gösterirsiniz, daha sevecen mi yaklaşırsınız? Yani biraz cesaret edemeyecek gibi geldi bana ama bakacağım şimdi. Niyetlerine bir bakalım. Hani öyle bir sıkıntılı şeyler yaşanmış ki bu desteği seçenlerde sanki o biraz zor adım atar gibi geldi bana. Evet, bir bakalım şimdi. Hani yüzü yok, cesareti yok, özgüveni yok, öyle söyleyeceğim. Peki bir niyet aldın mı yani, ne yapacaksın? Böyle bekleyecek misin uzaktan? Hani haber almaya, öğrenmeye mi çalışacaksın ya da merak içinde bekleyecek misin? Yoksa bir hamle yapacak mısın? Nedir niyetin? Bir niyet aldın mı bakalım ve nasıl bir niyet aldın? Kutsallık, kaynak, Evet, güzel geliyor aslında. Adam, silah ve papyrus. Şimdi bakın, engel olan aileden biri diyorum. Bu kendi ailesi olabilir, annesi babası olabilir. Öyle bir durum varsa oradan uzaklaşıp hani anneye karşı çıkıp ya da ne bileyim ilişkinize engel olan bir üçüncü kişi varsa oradan uzaklaşıp hani bir iletişime geçmek sizinle niyeti var. Oradan uzaklaşıp, yani silah ayrılık kartımızdır. Bu kişi bazılarınızda da hani sizinle evliyken bir başkasına gitmiş olabilir ama yine kaynak kartı da geldiği için hani geçmişten geleceğe bu ilişkiyi de taşımak istiyor. Yani bu ayrılığı bitirmek ve bu ayrılığı bitirmek amaçlı papirüsle de bir mesaj belki göndermek, bir adım atmak, bir iletişime geçmek niyeti var. Öyle söyleyeyim. Hani niyet var, güzel. Peki bunları yapacak mı? Onu soralım. Rumi'cim, peki geçecek mi iletişime beni izleyen? Beni izleyene ilgili olarak iletişime geçecek mi aklımızdaki kişi? Yapabilecek mi bunları? İletişime geçecek mi? Evet, güneşi verdi. Başka bir şey seçmeyeceğim. <laughs> Çünkü güneş bütün negatif enerjileri yok eder. Evet, bu kişi sizinle iletişime geçecek. Ama şunu sorabilirim. Ne zaman? Ne zaman iletişime geçer? Ne zaman iletişime geçer? Beni izleyenle ne zaman bir süreç alalım After Tarot'lardan. Ne zaman iletişime geçer? Şimdi burada bir değişim yaşayacak. 13'lü bir zaman, yani 13 gün, ayın 13'ü gibi bir zaman düşünün. Bir bitiş yaşıyor, hayatında bir değişim yaşıyor ve kararlı ve net biçimde bir adım atıyor size. 16'sı diyelim, hani ayın 16'sı ya da 16 gün olabilir, 16 hafta da olabilir kılıç kartı geldiği için. Böyle bir süreç, yani 13. mesela 13 haftada diyelim, atıyorum şu anda 13. haftada bir bitiş yaşar, hayatında bir değişim, bir düzen değişikliği yaşar, bir süreci bitirir. Ondan sonra <clears throat> kararlı bir biçimde size adım atmak var. Bu da 16'lı bir zamanda diyeyim, 16'lı bir vakitte diyeyim. İşte 16 gün olur, 16 hafta olur ya da ayın 16'sı olur. Biliyorsunuz tarot zaman vermez, süreç verir. Ben de sevmiyorum ama istiyorsunuz diye veriyorum. Çünkü geleceği Allah bilir, biliyorsunuz. Tutuyor tabii bazen. Şimdi peki şöyle yapalım. Güzel, yani onunla bir şansınız var mı? Evet, bir şansınız daha var. Çok da bekleyecek gibi değilsiniz aslında. Yaz sonu gibi ya da yaz ortası gibi bir adım gelir. Öyle görünüyor. Bir de konuşturalım bakalım ne söyleyecek size. Neler söylemek istersin beni izleyene?
Çatışma. Dinlersen anlarsın, anlarsan değişmek zorunda kalırsın dedi. Evet, sizin aranızda zaten çok çatışmalar, kavgalar, hani değnek beşlileri, değnek yedileri gibi bir sürü böyle çatışma içeren ve öfke içeren kartlar gelmişti. Hani belki birbirinizi dinlemiyorsunuz, sürekli <clears throat> dinlemediniz ya da zamanında sürekli kendi düşüncelerinizi empoze ettiniz. O da olabilir. Değer, yaşadığımız hiçbir şey boşuna değil. Yani bunların hepsine değer. Hani kıymetimizi anladık, değerimizi anladık dediği bir süreçte his, sana dokunabilir miyim? Zaten çok böyle istekli de geliyor. Armağan, iyi ki sen varsın. Güzel şeyler söylüyor ve son bir tane daha alalım. Tenasüh, seninle yeniden doğdum. Güzel, güzel şeyler söyledi. İnşallah hepiniz için böyle olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Dinleyip zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinize şifa olsun. Güzel bir bayram diliyorum. Keyifli, huzurlu, sağlıklı ve mutlu. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.